Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Cankat'la Splinter Cell Blacklist hakkında konuşacağız ve bu seri niye gelmiyor? Bunları da biraz serinin geleceği hakkında konuşacağız. Ama genel olarak Blacklist'in incelemesi olacak.
Evet.
Öncelikle Cankat yeni bitirdi. Ben birkaç sene önce bitirmiştim ama hala oynuyorum. Ara sıra girip map'leri tekrar oynamıştım var. Çünkü çok güzel bir stealth oyunu. Hikayeden kısaca bahsedip gameplay'e geçelim. Çünkü ana unsur gameplay.
Yani hikayeden ne bahsedebilirim ki yani klasik.
Terörist var, kara liste yani.
Ha.
Dünyayı kurtarıyoruz.
Evet, bu kadar.
<laughs> Kahraman Amerika dünyayı kurtarıyor. <laughs> Hep aynı şey.
Öyle, öyle bir Amer- Amerikan şeyi var ki, pofoflaması var ki zaten anlatamam oyunda yani. Neyse.
Bu zaten seri genel olarak Syphon Filter vardı PlayStation birde. Bend Studio'nun yaptığı ilk oyunlar. Bu ondan bayağı ilham almış diyebiliriz. Ona da Nate Logan ismini veren karakter. Ya bu onun daha gizlilik odaklı bir çakması aslında. Ama çok güzel bir seri. O yüzden hiç şey yok.
Ya şöyle söyleyeyim. Hem gizliliği hem aksiyonu çok iyi destekliyor bu oyun.
Ama ana odak full gizlilik.
Evet.
Neyse, gameplay geçelim. Kahraman Amerika neyse biliyoruz zaten. Gameplay önceki Splinter Cell oyunlarına göre aşırı bir devrim var. Ve bu Ubisoft oyun olmasına rağmen fizik motoru falan çok güzel çalışıyor.
Evet.
Ubisoft oyunlarının fizikler bok gibidir çünkü genelde. Hala daha kötü.
O siz hani bunu iki bin on üç değil mi bu?
Yani <laughs> evet.
iki bin on üç yılında böyle bir şey çıkarıyorsunuz da devam oyunları hani Assassin's Creed olsun nasıl bu kadar boktan bir yapay zeka yapabiliyorsunuz? Ben hayret ediyorum ya.
Yani hem yapay zekası olsun hem fizikleri olsun çok kötüdür Ubisoft'un oyunları. Ama bu oyun iki bin on üçte çıkmış olmasına rağmen harika bir fizik motoru, harika bir yapay zeka sistemi var bu oyunda. Ve on yıl önce çıktı bu.
Evet.
Hala da taş gibi oyun.
Sonra da Assassin's Creed Valhalla gibi bir bok geldi. Neyse. Ee, onun dışında stealth sistemini sen şey harika bulduğunu ve de tekrar tekrar oynasın. Bunu işte seni tekrar tekrar oynatan ne?
Eşi yok. <laughs> Yani ne diyeyim, günümüzde stealth oyunu çıkmıyor. Hitman var bir tek. Hitman'le kılık değiştirme üzerine bir stealth oyunu. Aksiyonel, yani aksiyon bazlı yaratıcı stealth yapamıyorsun Hitman'le. Kılık değiştirip bir düşmanın işte paternini izliyorsun. Ona göre boş bulup öldürüyorsun. Bunda stealth hayvan gibi var ve bunu aksiyon bazlı yapıyorsun. O yüzden çok zevkli. Hala da eş benzeri yok. Şey demek istiyorum. Hani Metal Gear Solid beş var. Niye alternatif olarak görmüyorsun? Metal Gear Solid beş sandbox türünde bir stealth oyunu ve genellikle yaptığınız şeyler e, tek adam tek, tek adamları sıra sıra avlama üzerine. Ama bunda üç dört tane adamı aynı anda avlayabileceğin yani e, pozisyonlar ayarlayabiliyorsun. Taktikler yapabiliyorsun. Ben o yüzden bunun aksiyon stealth'ını daha çok seviyorum. Bunda yeni bir özellik var işte. Splinter Cell'in diğer oyundan olmayan bir özellik. Taglama sistemi. üç tane adamı aynı anda hızlıca kill alabiliyorsun. Bu da uzaktan kullanılıyor genelde. Bunu yakına yaparsan unik bir animasyon oluyor. Dibine gidip bir adamın üç işaretliyorsun ya, işaretlediğin üç adamın birinin dibine gidip yaparsan onu böyle esir alıyor, bir şey yapıyor hareketleriyle. Kolunun bacağının arasına içirip diğerlerine şak şak vuruyorsun. En sonunda kendi adamını şak yapıyorsun. Böyle değişik taktikler yapabiliyorsun.
İşte flashbang atayım, onu yapayım, onu tavandan saldırayım falan. Böyle değişik şeyler olabiliyor. Aksiyon stealth'ında alternatif olmayan bir oyun o yüzden benim gözümde. Hitman dediğin gibi kılık değiştirme, Metal Gear Sandbox türünde. Bu da lineer olarak harika bir aksiyon stealth sunuyor. Ve en iyi Splinter Cell oyunu bence bu.
Peki bu seri neden bitti?
Gameplay olarak. Bu soru neden bitti? Stealth oyunları genellikle niş bir kitleye hitap eder. Herkes de oynayamaz. Yani herkesin sevdiği oyun türü değildir. Sabır gerektiriyor ya. O oyuncuların genelinde olmayan bir şey. Bam güm dalayım istiyor genelde oyuncular. Çok satmadığı için satılmıyor pek.
Evet.
Hitman'in satışları da o yüzden azdır mesela. Hitman iki de çöküyordu I O Interactive. Hatırlıyor musun?
Evet, hatırladım.
Yani o şekilde en iyi gameplay sahip olan Splinter Cell oyunu bu. Hala daha oynanır. Çok güzel bir oyun. Kaç veriyorsun? Ya da söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya benim bu oyunla alakalı söz, söyleyeceğim fazla bir şey yok. Mekanikleri dışında bu oyun zaten çok hatırlanabilecek bir oyun da değil. Zaten hikaye, hikaye kah- kahraman Amerika'dan ibaret olduğu için sadece.
Ya hikaye açısından at kenara gitsin.
Hikaye açısından atsan hani bu oyuna mekaniksel anlamda ve da eklersem vereceğim maksimum puan yedi olur. Çünkü ben hikayeye fazla önem veriyorum o yüzden.
Hı.
O olmayınca da puanımı düşürüyorum.
Ben de öyleyim aslında ama hani stealth oyunlarını çok seviyorum. Pek bir şey olmayınca da puan düş- düşürmek istemiyorum.
Yok, bu senin kişi, kişisel düşüncen yani.
Yani en sevdiğim oyun türlerinden birisi. Ben de bu oyuna sekiz veririm. Gameplay yüzünden. İstanbul'a falan da gidiyorsun bunda.
Doğru, evet, İstanbul'a gidebiliyordum.
<laughs> Türkiye'ye geliyorsun görev yapmaya. Uncharted'da da vardı.
Hmm.
O şekilde güzel yani. Çok fazla görevi var. Side mission'lar falan da bayağı var. Grim falan falan veriyor. Bunları da bayağı yapabiliyorsun. Yani tekrar oynanabilir. Bayağı işte zorlu artırınca düşmanın yerleri değişiyor. Yapay zekası değişiyor. Tekrar oynanabilir, harika bir yapısı var. Map'ler de fazla olduğu için on yıl oynanıyor mu? Oynanıyor. Öyle bir oyun. Benim gözümde. sekiz veriyorum ben de o yüzden.
Evet. Bugün Kaan'ın da en sevdiği e, gizlilik oyunlarından biri olan Splinter Cell hakkında konuştuk.
Evet. Remake'i de gelecekti.
Ama
Boka sardı işler.
evet.
Umarım görürüz.
Ubisoft işte. <laughs> Daha ne bekliyorsun? At çöpe gitsin.
Bakalım.
Bakalım belki gelir. Evet arkadaşlar.
Bugünlük.
Bugünkü incelememiz de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.